AK Parti İzmit Belediye Başkan adayı izdihamdan dolayı biz de mikrofonu açmayı unuttuk bu arada. Bazen canlı yayınlarda bu tür azizlikler olabiliyor. AK Parti İzmit malum önemli. Cumhur İttifakı'nın adayı sevgili Muharrem Tutuş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Eksik olmayın.
Öncelikle ben İzmit'te Fatma Kaplan Hürriyet'in korkulu rüyası olarak adlandırıyorum.
Yani öyle bakmamak lazım. En nihayetinde bir yarışa giriyoruz. Az önce de arkadaşlara söyledim. Biz şu anda kendi işimize bakıyoruz. Dolayısıyla şu anda bir zafer ya da bir seçim kazanmış da değiliz. En nihayetinde bir tercih yapılacaktı. Biz bir takımız, ekibiz. Bu ekipten her maçta en faydalı olabilecek, o döneme uygun kimse, bizim her zaman söylüyoruz. Seçilen adaylarımız en iyileri olmadığını hep söylüyoruz. Kendimiz de bunun farkındayız. En uygun adaylar kimlerse o döneme göre onlar seçiliyor en nihayetinde. Bu sefer de böyle bir takdir oldu. Dolayısıyla esas bizim zaferimiz, kutlamamız 31 Mart'ta olacak. Bugün de burada bizi karşılayan bütün teşkilatımızın mensuplarına, Cumhur İttifakımıza, biz bu süreçte başından bu yana, bu bizim ittifakımız, birlikteliğimiz kurulduğu günden bu yana hem genel merkez nezdinde hem de burada ilçe nezdinde, ben kendi adıma söyleyeyim, hem kendi ilçe başkanlarımızla hem de Cumhur İttifakımızın Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımız burada, diğer ittifak ortaklarımızla da beraber son derece uyum içinde çalışıyoruz. Bu dönemde öyle olacak inşallah. Söylediğim gibi bugün bir zafer falan kutlamıyoruz. Bizim kutlamamız 31 Mart'ta. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben şunu sormak istiyorum öncelikle. Muharrem Tutuş'a İzmitler niye oy versin?
İzmitliler Muharrem Tutuş'a neden oy vereceğine bugün ya da bu iki ayda karar vermeyecek. Muharrem Tutuş 15 yıldır siyasetin içinde. Muharrem Tutuş'u zaten tanıyor insanlar. Dolayısıyla Muharrem Tutuş bugün sahneye çıkmış bir Muharrem Tutuş değil. Dolayısıyla herkes kime neden oy vereceğini gayet iyi biliyor İzmit'te.
Muharrem Bey, büyük bir coşku var. Neye bağlıyorsunuz bunu?
Evet. Söylediğim gibi bizim ben aşağı yukarı eğitim hayatımdan sonraki hayatımın neredeyse tamamı bu partide geçti. Hayatımın yarısı bu partide geçti benim. Buradaki herkesle bizim gönül bağımız var. Dolayısıyla bu hukuk kolay oluşmuyor. Bu bağlar kolay oluşmuyor. Dolayısıyla da bugün bu coşku böyle oluyor yani.
Son kez seçim sonucuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani seçim sonucuyla ilgili söylediğim gibi bizim bugün değil, burayla İzmit'le alakalı inancımız, heyecanımız her zaman tam. Bunu biz sokakta da görüyoruz. Bazı yerlerde anketlerle alakalı farklı spekülasyonlar da yapılsa bizler de görüyoruz neyin ne olduğunu. En iyi anket en nihayetinde sokak ve sandık. Sonucu inşallah bizler bugünden görüyoruz. Allah izin verirse 31 Mart'ta da hep beraber milletin takdiri sandığa yansıyacak.
Başkanım şunu da sormak istiyorum. İzmit 12 ilçenin içerisinde en genç belediye başkanı gördüğüm kadarıyla, tanıdığım kadarıyla sizsiniz. Burada Sayın Cumhurbaşkanımızın gençlere verdiği önem diyebilir miyiz?
Cumhurbaşkanımıza öncelikle tabii ki ben gönülden ve kalben teşekkür ediyorum. Hem Cumhurbaşkanımıza hem kentimizdeki bizim karar vericilerimize, il başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve milletvekillerimize, partimizin farklı kurumlarında görev yapan bütün büyüklerimize teşekkür ediyorum. Yaşla alakalı da evet yaşımız genç ancak tecrübemiz de var bunun yanında. Tekrar ediyorum, evet sanırım şu an Kocaeli'deki en genç aday benim, düşünmemiştim bunu doğrusu.
En büyük ilçesi de ben öyle düşünüyorum.
Merkez ilçe İzmit burası en nihayetinde. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımız bugün değil, Cumhurbaşkanımız gençlere, gençlik kollarına, bizim Gençlik Kolları Başkanımız da buradaydı az önce ama Gençlik Kolları, ben de Gençlik Kolları Başkanlığı yapmış birisiyim. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın gençlere vermiş olduğu önem bugün değil, parti kurulduğundan beri biz görüyoruz bunu yani.
O zaman yeni dönemde gençlerin de oy vereceği bir Muharrem Tutuş göreceğiz.
İnşallah, inşallah bütün gençlerimizin ve bu kentte yaşayan herkesin, kadınlarımızın, yaşlılarımızın, çocuklarımızın başkanı olmak için geliyoruz zaten. Bu kentte 70 yaşında bir kişiyi nasıl hizmet alıyorsa 3 yaşındaki çocuğun da aynı hizmeti, aynı hizmetlerden faydalanma hakkı var. Dolayısıyla bunları eşit bir şekilde sosyal belediyeciliğin gerekliliği neyse onu yaparak inşallah bunu bütün İzmit hemşerilerimize hissettireceğiz yeni dönemde.
İnşallah hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok
Ben